Herkese selamlar arkadaşlar. Konsol Üssü'ne hoş geldiniz. Sizleri bir arkadaşımla tanıştırmak istiyorum. İşte şu görmüş olduğunuz Badass, namı diğer Jaws. Şu asalete bakar mısınız arkadaşlar? Bakın ne kadar güzel gözüküyor. Bir de yan tarafında da bir yara izi var. Ama en güzeli şöyle yavaştan bel kırmaya başladığında, hareket etmeye başladığında daha güzel oluyor tabii. Şurada bir tane kral uskumru varmış. Sen ne geziyorsun bakayım burada? Gel bakayım. Evet, hoş geldiniz Maneater'a. Şimdi geçenlerde, daha doğrusu birkaç yıl önce biliyorsunuz bir Goat Simulator diye bir keçi oyunu çıkmıştı. Sonra bu çıkınca ortaya trailerlarda ben de dedim ki herhalde aynı Goat Simulator'da olduğu gibi keçi yerine bu sefer bir köpek balığıyla e, trollük yaptığımız bir oyun geliyor. Çeşit çeşit enteresan işler yapacağımız eğlenceli e, ama geyik bir oyun geliyor diye düşünmüştüm. Hatta ya neden böyle bir şey yapıyorlar ki acaba diye bile aklımdan geçmişti. Bakın bazı sesler geliyor. Burada bir düşman var galiba. Fakat oyun geldiğinde Maneater, evet bir yandan geyik işlerle de uğraşıyorsunuz ki birazdan göstereceğim size. Aa, şunları bir korkutayım bir dakika. Hop, ne haber? Ya hepinizi yerim ulan istersem. Mesela geyik şeylerden, işlerden bir tanesi. Bakın. Çok güzel. Hop, gel bakayım. Gel gel. Kaçmak yok. Kaçmak yok lan. Hepinizi alacağım. Adamı beş metreden kaptım resmen. Hatta istersem şunu bile batırabilirim. Ama tabii ben bu işleri yaptıkça sağ üstte G T A gibi bir tehdit seviyesi var. Tehdit seviyesi artıyor. Bu arada uskumru geldi bir tane. Neyse. Onu da hallettik. Onu da hallettik. Çünkü nedir? Buraların kralı benim arkadaş. Buraların kralı benim. Böyle şey hafif hafif denizin üzerine çıkayım. Enteresan bir şekilde bu oyunu oynadıkça böyle havaya giriyorsunuz. Gerçekten adamlar denizdeki bu acayip gücü elinize vermişler ve onu hissettirmenizi de, hissetmenizi de sağlamışlar, hissettirmişler. Helal olsun diyorum. Kolay değil yani bir köpek balığı oynatıp da onu gerçekten, onun vahşiliğini gerçekten e, oynayana geçirmek kolay bir iş değil.
Başka başka tabii geyik şeyler de var ama birazdan onlara geleceğim. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle bir haritamı da bir açayım. Oyun böyle bir haritada geçiyor. Ne yapıyorsun bu oyunda derseniz ee, sadece geyiklik yapmıyoruz tabii ki. Sadece buradaki insanları trollemiyoruz ki çok enteresan şeyler de var bu arada. Ee, bunun yanında bir de hikayesi var. Hikayede şu, biz, e, biz de değil daha doğrusu bunun annesi kocaman bir köpek balığı olarak oyuna başlıyorsunuz. Ve bir avcı tarafından yakalanıyorsunuz. Daha sonra o avcı e, karnını yardığında köpek balığının bu çıkıyor. Anne ölüyor tabii ki. Bu da denize düşüyor ve çok yavru bir halde başlıyorsunuz oyuna ve oradan devam ediyorsunuz. Başladığımızda tabii ki çok daha küçüktük. Şimdi işte üç nokta dört metre boyuna ulaştım. Buralara birazdan geleceğim. Buralarda ne oluyor göstereceğim size. Çünkü oyunda gerçekten e, grind bile var yani. Burada mesela bir çene var. E, bakın neymiş? Biyoelektrik dişler var mesela. Gördüğünüz gibi biyoelektrik set var bir tane. Şu anda sadece bende diş var. Diğer taraflarını da bulabilirsem bunun çok e, bu kuvveti çok daha efektif bir şekilde kullanacağım. Bu da nedir aslında? Isırdığında işte bir elektrik veriyor ve karşıdaki hayvanı sersemletiyor. Şu anda ben sadece çeneyi açabildim ama diğer uzuvlar da yavaş yavaş açılıyor ve her biri içinde bu seti tamamlayıp böyle gerçekten denizler altında giden manyak bir hayvan haline getirebiliyorsunuz köpek balığınızı. Ee, şuradan hemen gideyim. Bayağı bir görev var oyunun içerisinde. Ve e, zamanla şu e, insanların dikkatini çekiyorsunuz arkadaşlar. Bu e, avcılar geldikçe ben iki tanesini de avlamışım, bunları öldürmüşüm. Bu avcılar e, geliyor. Bunlar geldikçe ve bunları e, öldürdükçe kötü şöhret rütben artıyor ve böylelikle upgrade olarak daha güçlü bir e, köpek balığı haline yavaş yavaş gelmeye başlıyorsunuz ve burada oyun devamlı size önünüzü boş bırakmıyor. Yani koca bir dünya var, sen istediğin gibi gez, eyvallah o başka, ama bir yandan da devamlı e, bir takım görevlerle sizi yönlendiriyor. Ben mesela demin de dediğim gibi bunun işte bu keçi simülasyonu gibi işte kafana göre takıl oyun olacağını düşünüyordum. Böyle bir görev altyapısı görünce şaşırdım açıkçası. Aynı zamanda bu e, harita açtıkça da oralarla ilgili de oralara özel başka görevler de, daha doğrusu başka etkinlikler de diyeyim, işler de ortaya çıkıyor. Mesela banka otur diye bir şey var. Burada çok e, acayip bir timsah vardı benden bayağı yüksekte. Galiba onu e, avlamam gerekiyordu. Hikayenin de bu arada yüzde kırkını tamamlamışım. Şimdi şuradan bir görevim varmış burada. Neymiş? Hedefi yok et. Hatta ses kaydında oynatabiliyoruz.
Did Golden Shores import this mako from Sri Lanka and train it To guard their community? Not likely, but let's pretend they did, as it makes for a more interesting storyline.
Bu arkada konuşan ses e, olayı bir belgesel gibi anlatıyor. İşte bir timsahla mesela karşı karşıya geliyorsunuz. İlk hemen bu ses konuşmaya başlıyor arkadan. İşte timsahlarla köpek balıkları şöyledir böyledir diye bayağı e, belgesel gibi bilimsel bilgiler de veriyor. Burada da bir hedefi yok edecekmişiz ama hedefin ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi oraya doğru yavaş yavaş gideceğiz. Sonarımız var. İki tane e, aslında özelliğimiz var. Birisini açamadım henüz. Bir tanesi de sonar. Sonara da yatırım yapıp bunun daha hızlı dolmasını sağlıyorsunuz. Bastığınız zaman dikkat ederseniz suyun üstü de bir böyle görünür hale geliyor. Şu ufaklıkları yiyerek de hem e, level'ınızı arttırmak için X P e, topluyorsunuz hem de her birinin yeni, yanında bir şeyler var görüyorsunuz. Bir takımın D N A gibi, birisi başka. Aa, bu ne? Sen yavrucuğum kimsin sen? Kim? Sen küçücük halinle ne geliyorsun koca balığa? Şöyle bir zıplayayım mı? <laughs> Çok, çok eğlenceli. Evet, onları e, öldürdükçe tekrar açayım. İşte o D N A'lar var. Başka başka şeyler var. Şu anda sadece D N A'lı gözüküyor ama. Aa, bir dakika.
The pelagic beast surveys the scene with cold, unfeeling eyes.
Bununla ben şunu bir halledeyim hemen. Bu benim dişime göre. Arada gördüğünüz gibi yıldırım çıkıyor. O işte benim çenemin özelliği. Nereye gittin? Yakaladınız mı? Çok güzel ısırıyorsunuz. Bir de şöyle kuyruk var. Gelişine de çakabilirsiniz ona. Mesela deneyeyim ama olmadı. Tutturmak kolay olmuyor. Evet, onu hallettik. Karşıdaki yaratığın level'ına göre e, çenenle tutma süren uzuyor. Küçük yaratıkları çok daha uzun bir süre çenende tutup böyle sallayarak bir yandan öldürebiliyorsun. E, daha level'ı yüksek olanları ise öyle tutamıyorsun rahat rahat. Şuradan gidebileceğim mi? Böyle de bir şey var mesela. Fakat hemen de geride dönmem lazım.
The predator is vulnerable outside of her liquid element.
Şuradan dönmem lazım yoksa hop. Evet. Şimdi bir dakika, onunla işim bitmedi ama benim. Gel bakayım, gel, kaçma. Gel. <laughs> Hop, kaçalım şuradan. Güzel.
İnsanların yapay zekası çok kötü. Mesela kıyıda oynaşan adamlar oluyor. Gidiyorsun yanına, yanlarına, tek tek avlamaya başlıyorsun. Bir türlü kaçmıyorlar mesela. Aa diye bağırmaya devam ediyorlar. Ama bilerek yapmışlar muhtemelen. Acaba şuradan kısa yoldan geçebilir miyim karadan? Hiç gerek yok. Aşağıdan aşağıdan. Mesela şurası nedir? Bir tane yanardağ gibi bir şey var. Kesin oraya gitmem gerekecek. Bol bol böyle tünel, işte denizin altında mağara. Mesela bir şey buldum burada. Evet, plaka buldum. Bol bol böyle yerler var. Denizin altında keşfedecek bir dünya şey koymuşlar. Mağaralara giriyorsunuz. İşte bunun gibi e, kanalizasyon mu artık bu, ne demeli? Böyle yerler buluyorsunuz. Mesela bunu açabiliyorum. Bazılarını açamıyorum. Yetişkin ya da yaşlı olmak gerekiyor mesela. Ha, burada bir tane şey buldum. Burası yiyecek dolu bu. Bunu alınca bayağı güzel X P kazanıyorsun.
Anyone who has delved into the stomach contents of a shark is acutely aware that they'll eat just about anything.
Şuradan çıkayım geri. Evet, bir dalıyorum bakalım. Avlanmış Mako. Bu sefer level on iki. Sıkıntı değil, alırım. Oo, fena yakaladı bak.
Adult makos often feed on juveniles, primarily due to a deadly combination of wage stagnation and rising childcare costs.
Fena yakaladı. Hemen bir tane. Bir de bayağı bir hızlı arkadaş. Kaçıyor. İyi kaçıyor. Ama ben de kaçıyorum. Yakaladım. Yakaladım. Güzel yakaladım. Arada sırada böyle parıl parıl oluyorlar. Orada kaçmak gerekiyor. Güçlü saldırı yapacak anlamında o. Az kaldı ama tehlikedeyim şu anda. Eyvah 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 eyvah, yakaladı. Fena yakaladı. Ama az kaldı. Ben bunu alacağım. Ya yapma be. Yapma be.
Hadi be, çok az.
Did Golden Shores import this Mako from Sri Lanka and train it to guard their community?
Evet, işte bu. Bu güzel. Yiyelim hepsini.
Not likely, but let's pretend they did, as it makes for a more interesting storyline.
Ne yedim be? <laughs> Selam. Tehdit iki. Bak mesela hala duruyor. Kaçsana yavrum. <laughs> Tehdidi biraz daha arttıralım. Bir sürü insan var orada. Acaba orada içine girebileceğim bir şey var mı? Şurada. Su var mı orada? Yok. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Tamam, az kaldı tehdit. Tehdit seviyesi artıyor. İnsan lazım bana. Heh.
Vigilante fever has seized Port Clovis, making it dangerous for anything that swims.
Evet. Geldiler. Şimdi eğer bunları yeterince öldürürsem bu sefer onların işte büyükleri geliyor. Ya bir atlayamadım ha. Kaç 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 kaç. Bayağı ağır geldiler. Şu orfozu öldüreyim. Biraz da olsa çok zıpladım be. Şu hareket yaptığında böyle sağa sola gitmek gerekiyor ki isabet ettiremesinler. Bakalım alabileceğim mi adamı?
The Savage Shrimper.
Vahşi karides avcısı.
She's surfacing.
Zıpkını var mı? Yok. Lazerli bir şey. Oo, bayağı kalabalık geldiler yalnız. Bunu alamayabilirim.
Under the water.
Sadece bu kalabalıkta hangisi avcı onu anlamayabiliyorsun. Şu galiba. Motorun üzerindeki.
Shark is breached.
Son bir intihar saldırısı. Şu. İşte. Ah be. Şurada oturan adamdı.
It's impossible to predict the environmental consequences of purging our oceans of these mighty predators.
Tuzak yemi oldum. Önemli değil. Ee, herhangi bir sıkıntı yaratmıyor ölmek. Sonra şöyle bir mağarada tekrar doğuyorsunuz.
The beach sure does look inviting, but according to the most recent study, the sand here contains dangerously high concentrations of fecal bacteria.
Burada da e, pardon şurada da işte e, güçlendirmeleri yapıyorsunuz. O e, kazandığınız D N A gibi işte mavi, yeşil, sarı güçlerle birlikte mesela bunu e, yükseltebiliyor muyum? Bu arada bir de kemik dişler diye ayrı bir gücüm vardı. O da e, daha çok tutunmana neden oluyor. E, Ama ben şu anda evet şu anda biyoelektriği kullanıyorum. Mesela yükselterek bunu istersem yükseltebilirim. Hatta yükselteyim. Şurada işte sonarımız vesairemiz var. Bunu da yükseltebiliyorum. Gelişmiş sonar ve doyurucu. Maksimum sağlığı arttırıyor mesela. sekiz binmiş. Onu da yükseltelim. Farklı farklı yerlere gitmek için de e, buradaki diğer mağaralara hızlı seyahat yapabiliyorum ki şöyle bir hızlı seyahat yapayım. Orada okyanus tabanı nasıl değişiyor onu da görün. Ben çok eğlendim oyun oynarken. Yani böyle eğleneceğimi hiç düşünmüyordum. Ee, geyik bir şey diye düşünüyordum. Yani bir iki saat bakarım sonra bırakırım ama bayağı oyun kendini oynatıyor.
It's
Okyanusun tabanını güzel yapmışlar. Okyanusun içerisini güzel yapmışlar. Bayağı gidişi çok güzel zaten köpek balığının. Başarılı bir oyun olmuş arkadaşlar. Bence vakit ayırabilirsiniz bu oyuna. Bir indirimde buna rast gelirseniz bence hiç kaçırmayın. Hemen alın. Keyifli bir oyun. Şimdi level on beşe ben bir dalayım. Ondan sonra da muhtemelen bu beni öldürecek ama Belli de olmaz. Ben de bayağı güçlendim çünkü. Ama yakaladı mı işte bitiriyor seni. Evet evet alacağım ben bunu. Alamayabilirim. Yakaladı mı kötü oluyor. Ama alacağım sanki. İşte bu be. Çok güzel. Hemen yiyeyim. Size de alasmalık diyeyim. Ben şu etleri yiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Ye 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 ye. Topla topla topla.